Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün yine bir seriye devam ediyorum. Bic'in Hybrid Flex beş isimli ürünüyle bir seri başlatmıştım. onuncu tıraşa geldim. Evet, bir haftalık sakalım var. Bugün çarşamba. Video cuma günü yayınlanacak ama ben çarşamba günü çekiyorum. Bir haftalık sakalla birlikte karşınızdayım. Sakallar gördüğünüz gibi beyazlamaya başlamış. Şirin baba olduk. Köpük olarak da Arko kullanıyorum bugün. Şimdi bir arkadaşın tavsiyesini dinliyorum. Ee, su, yani ıslatmadan direkt köpük sürüyorum. Köpüğümüz de maşallah çok güzel olmuş. Şöyle bir, şöyle bir güzelce. Evet, gördüğünüz gibi tıraşa başlıyoruz. Şimdi onuncu tıraş oldu bu. Tabii ki ilk tıraşlar daha keyifliydi. Daha böyle nasıl anlatayım? Daha iyi kesiyordu. Tabii ki doğal olarak ama son iki üç tıraşta da öyle kötü olduğunu iddia edemem. Ama ilk tıraşlar gibi değil tabii ki. Bunu hep söylüyorum. Bu serilerin tamamında söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Şimdi bu benim sakalıma göre on kere olur, size on beş de olabilir, yirmi de olabilir. Hatta böyle bazen yazan arkadaşlar var işte otuz kere tıraş oldum diyen de oluyor. Sakalın durumuna göre, cildinizin durumuna göre, e, tıraş olma sıklığınıza göre bu süre değişir, artar, azalır. Ben haftada bir oluyorum mesela. Siz iki günde bir olursanız daha uzun ömürlü olabilir. Sayı olarak söylüyorum buna, yani tıraş adedi olarak. Şuralarda şöyle bir sürelim. Tabii bu tıraş olayında köpük ne kadar iyi olursa, sakallarınız ne kadar yumuşak olursa, mesela öncesinde sıcak suyla böyle bir ıslatırsanız daha iyi olur. Daha kolay tıraş olur. Ömrünü arttırırsınız bıçağın. Ama mesela askerdesiniz, soğuk suda tıraş olmak zorunda kalıyorsunuz. Ben öyleydim mesela benim zamanımda. Ben yedi ay askerlik yaptım. Bize sekiz aydı bizim dönemimizdeyken. Bedelli falan yoktu. sekiz ay askerlik yaptık. Orada tabii sıcak su falan yok. O yüzden mecbur soğuk suda çatır çutur tıraş oluyorduk. Siz de muhtemelen öyle tecrübeler yaşayacaksınız. Evet. onuncu tıraşa başlıyorum. Bic Hybrid Flex beş ile. Yani bu enteresan bir ürün. Uygun fiyatlı, fiyat performans ürünü. beş bıçaklı başka ürünler, işte bir Fusion'um var biliyorsunuz. Ama o da aldı gitti, fiyatlar uçmuş durumda şu anda yani. Bu en azından daha makul hala. Bunun üç bıçaklısı var, o da fena değil. O da Mach üç rakibi. Evet, tıraşa devam ediyoruz. onuncu tıraş valla fena değil, hala alıyor öyle söyleyeyim. Ama hep her zaman yaptığım uyarı bu. Tamamen benim sakalım, benim cildime göre bir durum söz konusu arkadaşlar. Şuraları aldık güzelce.
Bu arada E Y T'yi bekliyoruz heyecanla. Ben emekli olacağım. İnşallah bir aksilik olmazsa son dakikada. Ama henüz bir meclise gelmedi bu arada. Bugün ayın on ikisi. İşte yarın e, şey Cuma bir günü yayınlanacak bu video. Muhtemelen Cuma gününe kadar da gelmeyecek yani diye düşünüyorum. on beşine kadar gelir diyorlardı ama bilemiyorum artık yani. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi güzelce aldık buraları. Tabii hep söylediğim gibi arkadaşlar, bu Bic Hybrid Flex beş gerçekten de güzel bir ürün. Fiyat performans ürünü. Tabii mucize beklememek lazım ama fiyatına göre çok iyi performans sunuyor. Evet, şuraları da aldık. Bak buraları kalmıştı geçen hafta. Hatta bir arkadaş demiş ki abi kaldı oraları falan diye. Sonra ben de fark ettim. Bu sefer kalmasın diye böyle üstünden geçeyim. Böyle bıyıklı da nasıl olduk ya? Şekil olduk ha? Şöyle. Tabii buraları biraz zor oluyor. Dikkatli almak lazım. Evet. Tıraşımız ilk perde bitmek üzere. Şimdi ikinci perde biliyorsunuz ıslatmayacağım. Biraz böyle üstün körü alayım ki ikinci perdeye malzeme kalsın. Şimdi tekrar sabunumuzu aldık. Şöyle güzelce bir sürelim sabunumuzu tekrar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayanlar varsa abone olsun. Bak bunu hep söylüyorum. Neden? Ya olmayan insanlar var. E neden olmuyorsunuz? Olun ya. Kanala abone olun. Bin yapalım şunu. Bin yaparsanız ben gelir işini açacağım. Bak ona göre ha. Geliri açacağım. üç beşte para kazanalım değil mi buradan arkadaşlar yani. O zaman ikinci perdeye başlıyoruz. Hiç ara vermeden. Hoppacık. Gördüğünüz gibi. Oh. Allah hala güzel oluyor ya.
Gayet güzel oluyor şu anda hala da. Evet. Gerçekten çok güzel aldı. Bakalım. Şuralarda. Evet. Böyle bazen kalıyor çünkü buralarda kalmasın diye böyle parmağımla bakıyorum ki. Evet. Şimdi ikinci perde de bitti. Yüzümü ıslatacağım ve son yorumlarımla karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, Bic Hybrid Flex beş ile onuncu tıraşımı da oldum. E, kaç kez tıraş olur videosu çekiyorum biliyorsunuz. Bu serinin onuncu videosundayız. Fena değil, hala alıyor. Hala alıyor yani şu anda. Ve bir sıkıntı yok bakın. Gayet güzel bir şekilde tıraş oldum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelecek. Bana destek olmak isteyenler için açıklamada bir linkim var. Oradan alışveriş yaptığınız zaman, ki bu ürün de var arkadaşlar o listede, bana katkıda bulunuyorsunuz. Yapanlar var. Teşekkür ederim. Farklı şekilde destek olmak isteyenler de varsa aramızda kanalıma abone olursa sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar var. Bir baksınlar. Hani belki abone zannediyorsunuzdur, olmamışsınızdır filan. Abone olun. Bir ücretli bir şey değil bu. Sadece abone ol diyorsunuz ve oluyorsunuz. Ve videolarımdan daha hızlı ve daha çabuk bir şekilde haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri de yine açıklamada mevcut. Tek bir tıkla hepsine abone olabilir ve beni oralardan da takip edebilirsiniz. Haftaya yeni bir tıraş videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Saatler olsun.